Hepinize selamlar merhaba arkadaşlar, hatırlarsanız önceki bölümü hatırlıyorsunuz. Feride'nin evinde arkadaşlar bir gece geçirmiştim. O günden sonra evi gördüm arkadaşlar. Az kalsın Feride beni görüyordu ha. Sonra kurtuldum. Bu A T F neden bana böyle bir görev verdi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Havada kararıyor. Evime gidip uyuyacağım. Yani arkadaşlar bu A T F bana neden böyle bir görev verdi ya? Hemen arkadaşlar yorumlarda tartışalım. Yani eve nereden giriliyor da? Uyuyalım be arkadaşlar. Şuradan yukarı çıkıp. Hemen arkadaşlar iyi geceler. O be arkadaşlar yeni bir güne daha hoş geldiniz. Bu R T F kim ya? Bunu hemen öğrenmem gerekiyor. Bu R T F kim? Bu arada arkadaşlar eşyalarımın çoğunu bıraktım sandım ben. Yani oğlum bak adımın asabını bozmayın. Neyse şuradan bir gideceğim bakalım. Tar arkadaşlar şurada bakın tam bu butonun olduğu yerde böyle bir katman kayası var mıydı? Bir dakika ora ne? O ne? Lan o ne? Oraya gitmem gerekiyor arkadaşlar. Durun gitmeyeceğim arkadaşlar. Gitmesem. Ya şu oyuk olsaydı gizlice girerdim arkadaşlar. Ama boşmak var. Girelim bakalım. Lan! Lan burada kaldım. Lan hayvan herifler ya arkadaşlar. Arkadaşlar kim beni buraya yaptı? Lan ulan Mahmut Hoca'nın babası. Çıkar lan beni buradan. Asla. Sen artık buradasın. Çünkü patlatacağım. Ha. Lan ne patlatması? Neden bahsediyorsun lan sen? Lan çıkar lan beni buradan. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, ne oluyor bana? Arkadaşlar tıklayamıyorum. Bir dakika, bir dakika, bu normal mi? Asla tıklayamazsın. Ha. Bir dakika. Senin sesin bana tanıdık geliyor. Ha, nereden tanıdık geliyor? Ulan T R M C. Şerefsiz. Hayvan mal. Ha, sesten. Başlarım lan sana. Buraya kıracağım arkadaşlar. Üf. Buraya asla kıramazsın. Kemoş.
Göreceksin sen T R M C. Hadi ben kaçtım. Köyünü patlatmaya gidiyorum. Gidip T N T modu indireceğim. Ha. Nasılsın sen? Arkadaşlar T N T modu indirecekmiş lan. Ben burayı kıramıyorum. Kazmayla kırsam kazmayla da olmuyor. Bunda baltayla olmuyor. Kürek vereceğim bununla da olmuyor. Bir dakika, şimdi ben açamıyorum ya. Kemoş T V kalıcıysa vursam. Oh, açılıyor, açıldı, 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 açılıyor, açılıyor. Bir dakika ama minigun sıksam olur mu? Olmaz. Ateş silahıyla olmuyor zaten buraya. Büyülü tavuk yesem. Evet arkadaşlar. Sesim değişti şu anda. Açıl kapılar. Başlarım lan sana. Açıl lan, açıl lan, açıl. Açıl lan. Elimde kıracağım var mı lan? Arkadaşlar kanalıma abone video like atmayı unutmayın. Hadi açıl. Açıl. Açıl lan. Hayvanlar açıl lan. Tamam hadi. Ulan seni bitirdim oğlum. Açıl lan başlarım lan sana. Arkadaşlar, arkadaşlar sesim normal döndü. Lan T R M C seni bitirdim oğlum. Şu basamağı da alalım arkadaşlar. Ulan T R M C. Bitirdim lan seni. Arkadaşlar uzun süredir video, video gelmiyordu. Hemen kanalıma video like atmayı unutmayın. Şu ağacı da çık şuradan. Lan T R M C şerefsiz. Haysiyetsiz T R M C. Lan burada az, birkaç gün önce şehir yıkımı vardı ya. Godzilla geldi. Lan sen. Arkadaşlar bir, bir hem T R M C ile hem de Mahmut Hoca'nın babasıyla uğraşıyoruz. Görecek. Görecek arkadaşlar bunu onu. Çok yakında ya. Azıcık arkadaşlar cam yapalım. Şuradan camımız olsun.
Şuradan alalım arkadaşlar. Of be, bu T R M C. Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü bir bu T R M C. Çok yakında görecek ya. Bu arkadaşlar buradan baskın yapabiliriz. Buraya. Aa, buraya arkadaşlar ben böyle yapacağım. Ha. Böyle daha güzel oldu. Arkadaşlar çok yoruldum. Vallahi billahi yemin ediyorum çok yoruldum. O arkadaşlar orada büyülü tavuk yedi mi? Çok yoruyor beni arkadaşlar. Büyülü tavuk yemek. Of ya, of ya, of ya. Yani para kazanalım mı arkadaşlar? yüz bin T L hala bir şey bulamadım. Aa, bir şey biliyorum arkadaşlar. Yok, Kemoş büyük oluyor değil. Arkadaşlar o T R M C'yi yeneceğim lan. Nerede bu bizim shopping center? Yani şey alışveriş merkezi. Nerede var? Aha. Şimdi arkadaşlar çok iyi bir planım var. Orada arkadaşlar bizim çalıştığımız. Oğlum bu ne? Bunlar kalmış burada lan. Bunu kim koyduysa arkadaşlar. Neyse. Shopping Center'a gidiyorum arkadaşlar. Ulan, ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz T R M C. İşim bitti oğlum. Lan nasıl gidiyoruz buraya? Arkadaşlar. Heh. Evet. Ve arkadaşlar. Ve işte. İşi bitti arkadaşlar. Çünkü bir dakika. Neden Thor'un kılıcı? Ha, Thor'un baltası vardı ya arkadaşlar. Thor'un kılıcı yazmış. Yanlış Thor. Ya işte neyse. Evet. Ya şuradan çık işte ya. Arkadaşlar şimdi işi bitti. Thor'un kılıcıyla asla asla konuşmayı unuttum. Asla başa çıkamaz. Her yeri mahvederim lan. Başlarım lan. Baba ne yapıyorsun? Oğlum buldun mu? Şerefsiz Mahmut'un babasının. Yok baba bulamadım.
Lan o şerefsiz nerede? O şerefsiz nerede? Lan ama baba dur bir. Bak baba bak. Ne? Bak şimdi. Beni hapsetti bu şerefsiz T R M C. Anlıyor musun artık? Lan bak o torun kralıysa ben de torun zengинiyim lan. Başlatma lan bana. Ya iyi, seninle uğraşamam. Ne yaparsan ne yap. Ne halin varsa gör. Ben arkadaşlar şerefsiz T R M C'yi durduracağım. Siz de arkadaşlar hemen kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay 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 bay.